Merhabalar arkadaşlar. Aracımız 2023 model Kia Sorento. Normalde bilindiği üzerine bu tarz araçlarda elektrikli basamak uygulaması yapılmıyor, yapılmamakta. Fakat müşterimizin isteği üzerine araca elektrikli basamak uygulaması gerçekleştirildi. Yapılan işlemlerde yine diğer araçlarda olduğu gibi kapımızı açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi basamak yolcu tarafına doğru gelmekte. Kapattığımızda kapanmakta. Şu kısımdan incelediğinizde de herhangi bir şekilde dışarı bir sarkma vesaire olmadığı için iç kısımda darbelerden uzak bir şekilde kullanım imkanı sunmakta. Yine diğer kısma geldiğimizde de sağ kapıda merak edilen sorulardan bir tanesi şu: basamakların dayanıklılığı. Şöyle göstereyim. Yaklaşık 400 kiloya kadar bu basamaklar rahat bir şekilde taşıyabilir arkadaşlar. Bu araç tamamen custom, özel bir araç. Yani araca özel ayaklar yapılarak işlem sağlanmış oldu. Ve yine aracın elektrik aksamında herhangi bir şekilde işlem sağlanmadı. Herkese iyi seyirler dilerim.